Bilal, 25 yaşında yakışıklı bir gençti. Adını dedesi koymuştu. Bilali Habeşi gibi olsun diye. Evet sesi Hz. Bilal gibi güzeldi. Fakat sesini helal olmayan yerlerde kullanıyordu. Bilal konservatuar öğrencisiydi. Tek hayali büyük bir şarkıcı popstar olmaktı. Öyle güzel sesi vardı ki şarkı söylemeye başlayınca bütün üniversite başına toplanır onu dinlerdi. Okulda neredeyse çıkmadığı kız kalmamıştı. Herkes onun karizmasına hastaydı. Böylesine gözde olmak Bilal'in hoşuna gidiyordu. Bir gün okulun bahçesinde arkadaşlarıyla oturuyordu. Yanlarından baştan başa edep timsali bir kız geçiyordu. Şöyle bir konuşma geçti. Ah ulana, ah, şu kızı bir tavlayamadık. Ne inatçı bir kız. İnatçı olduğu kadar da güzel. Bilal hem konuşulanları dinliyor hem de daha önce görmediği bu kızı süzüyordu. Üzerinde ayağına kadar inen bir pardesü, omuzlarına düşmüş başörtüsü ve edebiyle yürüyordu başı önünde. Bilal atıldı ortaya. Hadi iddiaya girelim. Ben bu kızı tavlarım. Hımm yapamazsın heveslenme. Hiç kimseyle konuşmaz o. Olsun ben tavlarım diyorsam tavlarım. Ertesi gün Bilal adını bile bilmediği kızı takip ediyordu. Onu tek başına otururken yakalayınca hemen yanına gitti. Affedersiniz, biraz konuşabilir miyiz? Sizinle konuşmam uygun değil diyerek kalktı yerinden kız. Bunu birkaç kere denedi ama olmadı. Artık arkadaşları Bilal'le dalga geçmeye başlamışlardı. Ama Bilal kafaya koymuştu. Arkadaşlarına rezil olmamak için her şeyi yapardı. Başarılı olamayınca arkadaşlarına ben bu kızı tabladım, utanıyor, gizli kalsın istiyor filan gibi yalanlar söylemişti. Ama inanmadılar, kanıt istediler. Bilal'in aklına harika bir fikir gelmişti. Ertesi gün kızı yine tek başına otururken yakaladı ve konuşmak istediğini söyledi. Kız kalkıp gidecekken ben namaz kılmak istiyorum. Bana öğretir misin? dedi. Kız bunu duyunca durakladı ve Bilal'e döndü. Hiç erkek arkadaşınız yok mu namaz kılan? Ben yardımcı olamam kusura bakmayın. Bir imamın yanına gidin. Yine gitmeye hazırlanırken Bilal, Allah rızası için dedi. Kız artık adım atamazdı. Çünkü rıza denmişti. Bilal bir çay bahçesine oturup konuşmayı teklif etti. Mecburen kız kabul etti. Oturdular. Önce adını sordu. Adı Rabia'ydı. Ne de güzel ismi vardı. Ama hiç yüzüne bakmıyordu. Bilal de bu durumdan rahatsız oluyordu. Onlarca kız kendisinin peşinde koşarken bu kıza ne oluyor da yüzüne bile bakmıyordu? Rabia sanki bir alim gibi Bilal'e namazı anlatıyordu. Oysa Bilal'in kafası başka yerlerdeydi. Tuzaklar kuruyordu. O sırada sıcak çayı eline dökmüş gibi yaptı ve can havliyle Sözde yanan elini sallamaya başladı Panik olmuştu Rabia Onun bu halini görünce Farkına bile varmadan Bir şey oldu mu diyerek elini tuttu Tam o sırada Ağaçların ardında Gizlice bir poz patladı Ve ertesi gün Bilal ve arkadaşlar Oturmuş kahkahayla gülüyorlardı Arkadaşları Helal olsun sana Nasıl da ayarlamış kızı Biz de kızı namuslu bir şey sanırdık el ele, göz göze diyerek hayretler içinde resme bakıyorlardı. Kısa sürede tüm okul duymuştu bunu. Okulun en dürüst bilinen kızı bir erkekle çay bahçesinde el ele, göz göze yakalanmıştı. Ve Rabia. Söylentileri duyunca beyninden aşağı kaynar sular dökülmüştü. Herkes kendisiyle dalga geçiyordu. Nasıl olmuştu bu? Nasıl da inanmıştı? Bilal'i buldu hemen. Yanına gitti. Bu defa gözünün içine bakıyordu Bilal'in. Hem de ne bakış. Bilal erimişti bu bakışların karşısında. Konuşmuyordu Rabia. Ama bakışları feryat ediyordu. Konuşmadan ayrıldı oradan. Bir gün, iki gün, üç gün derken tam bir hafta olmuştu Rabia okula gelmiyordu. Bilal'in gözü ise her yerde onu arıyordu. Çünkü o bakışı hiç unutamıyor. Rüyalarına giriyordu. Bulmalıydı Rabia'yı. Özür dilemeliydi. Çünkü gerçekten ona aşık olmuştu. Uzun uğraşlar sonucu buldu Rabia'yı. Evinin kapısını çaldı. Rabia karşısında Bilal'i görünce ne yapacağını şaşırmıştı. "Buyurun." dedi başını eğdi. Bilal hiç lafını dolandırmadan ''Benimle evlenir misin Rabia?'' dedi. Bu kez ''Ne tuzaklar kuruyorsun?'' diyerek kapıyı suratına kapatmıştı Bilal'in. Vakit ikindi vaktiydi. Rabia namaz kılmak için ezanı bekliyordu. Ve bir ses yükseldi ilerideki minareden. Bu nasıl bir sesti böyle? Öyle içten, öyle güzel okuyordu ki insanı mest ediyordu. Sanki Bilal-i Habeşi dinliyordu Rabia. Ezan bitmişti. Ama doymamıştı Rabia. Tekrar tekrar dinlemek istiyordu ezanı. Sonra minareden bir ses duydu. Bilal'di bu. Şöyle diyordu. Rabia, her şerde bir hayır var derler. Bunlar olmasaydı ben namaza başlamış olmayacaktım. Senin o bakışın beni doğru yola iletti. Ne olur.'' Miraç'ta hediye edilen namaz hürmetine affet beni. Okunan ezanlar hürmetine affet beni. Gözyaşları içinde camiye koştu Rabia. Birkaç kişi vardı zaten cemaat olarak. Bilal de işlerindeydi. Bitirmelerini bekledi. Namaz bitmiş, herkes dağılmıştı. Ve en son Bilal çıktı kapıdan. Rabia yanına koştu. Keşke bütün herkese duyurmasaydın bütün bunları. Özür dilerim. Arkadaşlarla iddiaya girmiştik. Ahmaklık ettim dedi Bilal. Rabia, hayır onu demiyorum. Minareden söylediklerin. Bilal hiçbir şey anlamıyordu. Ben ezan okudum. Bunda ne var ki? Şaşkınlık sırası Rabia'daydı. Yoksa hayal veya rüya mıydı duydukları? Ne söyledim ki Rabia? diye sordu Bilal. Duyduğu her şeyi anlattı. Bilal şaşkınlık üzerine şaşkınlık yaşıyordu. Rabia'nın söylediği her şey ezandan sonra elini açıp minarede yüreğinden ettiği dualardı. Nasıl duymuştu bunu? İç sesi işte bunları söyletmişti ona. Hamdolsun alemlerin Rabbine dedi ve olanları Rabia'ya da anlattı. Artık ikisi de biliyordu ki Allah onları birbirine yazmıştı. Bilal tekrar sordu. Rabia, her şeyi unutup benim helalim olur musun?" dedi. Rabia gülerek "Akşam bize gel. Babam versin cevabını." diyerek oradan uzaklaştı. Evet, her şerde bir hayır vardır derler. Bilal, aslında yakışıklılığını kullanarak ikna edemeyeceği kız olmadığını düşünüyor ve kendisine böyle bir dünya kurmuş. Hayatın bundan ibaret olmadığını anlaması için karşısında edep güzelliği olan birinin çıkması gerekiyormuş. Toplumda bu tür olaylara sık sık rastlayabiliriz. Görüntüyle her şey bitmiyor. Bir insana atılan iftira, kız güzelliği, erkek güzelliği, Bunların hepsi bir zaman birilerinin eğlenmesine belki yarayabiliyor bu hikayede olduğu gibi. Ahlak güzelliği olması gerekiyor. Siz doğru olduğunuzda Allah mutlaka temize çıkartıyor. Bunun örnekleri aslında çok fazla. Sadece bir tane örnek vermek herhalde yeterli olacaktır. Hazreti Meryem'in iffeti. Allah hepimize güzel ahlak nasip etsin.